Merhaba arkadaşlar, iyi hafta sonları diliyoruz. Bildiğiniz üzere hafta sonu borsamız kapalı. Pazartesi günü bir Mayıs İşçi Bayramı olması nedeniyle de kapalı. Arkadaşlar son olarak C W Enerji'nin çarşamba, perşembe, cuma günü dağıtımı gerçekleşmişti. Sonuçlar henüz gelmedi. Ekranda gördüğünüz üzere arz bilgilendirme Twitter sayfası bazı özellikleri, bazı bilgileri yayınlamıştı. Biz bunları sizlere daha önce paylaşmıştık. Bizim yayınladığımız son videoda hani C W Enerji için ileride temettü hissesi olabilir. İleride güzel bir yere gelebilir. Bu hisseyle uzun vade yatırım yapılabilir gibilerinden bazı açıklamalar yapmıştık. Birçok ziyaretçimiz yorumlarda geçmişte bu hisse, bu şirket konkordato ilan etmiş. Nasıl temettü hissesi olsun? Arz fiyatı yüz sekiz T L. Nasıl bu fiyat verilebiliyor? Diyerek açıklamalarda bulunmuş arkadaşlar. Hatırlatalım. Şöyle bir haber var. iki bin on dokuz yılında yayınlanmış. C W Enerji konkordato talebini geri çekti denilerek bir haber yayınlanmış arkadaşlar. Yani her şirket bazen kötü günler geçirebilir. Her şirket bazen konkordato iflas başvurusu yapabilir. Her şirket bazen borçla ayakta durabilir. Hani diyorlar ki işte bu kadar borcu olan bir şirket halka arza açılınca, halka açılınca nasıl kendini toparlayacak? Nasıl yatırımcısı para kazanacak? Küçük yatırımcıya bunlar söğüşleyecek, para kaybettirecek deniliyor ama birçok şirket borçla ayakta duruyor. Bir finansal durum ortada. Yani faizle yapılan işler var. Katılım endeksi diye bir şey var. Faize girmeyen hisseler. Yani mutlaka bazı şirketlerin, hisselerin geçmişinde de açın bakın. Birçok firma geçmişte belki bu durumlara gelmiştir, isim değiştirmiştir, belki büyük faizle borçlar almıştır. Böyle durumlar gerçekleşmiş olabilir. Tamam. Gelelim C W Enerji halka arz talep dağıtım sonuçlarına. Arkadaşlar sonuçlar henüz netleşmedi. Bireysele eşit dağıtım yapıldı bildiğiniz üzere. Tahminimiz aslında Cuma günü akşam saatlerinde sonuçlanmasıydı. Birçok halka arz sonucu bu şekilde açıklanıyordu. Ne yazık ki C W Enerji'nin halka arz sonuçları gelmedi arkadaşlar. Tahmin ediyoruz ya pazartesi günü akşam saatlerinde, İşçi Bayramı'nın akşam saatlerinde ya da salı günü akşam saatlerinde dağıtım sonuçları belli olur. Bizim tahminimiz on beş ila yirmi lot arasında bir dağıtım olacağı, on altı olabilir, on yedi olabilir. Yani iki bin lirayla başvurmuşsanız mutlaka size dağıtılan lotların hepsi gelmiş olacaktır arkadaşlar. Öyle tahmin ediyoruz. Biz iki bin yedi yüz T L ile başvuru yaptık. Yani biraz garantiye aldık diyelim. C W Enerji'yi uzun vade elimde tutmayı düşünmüyorum. Yani benim için bir Astor, bir Europower gibi değil. Benim yapacağım şey, örneğin on altı lot verdi. Şuradaki gibi bakın görüyorsunuz. bir milyon altı yüz bin katılımcı olursa on altı lot verir. O da bin yedi yüz otuz sekiz liraya denk geliyor. Örneğin on altı lot verdi. Ben ne yaparım bunu? bin yedi yüz otuz sekiz lira üç bin liraya gelirse eğer, atıyorum altı tavan, yedi tavan, sekiz tavan. Benim beklentim on tavan. üç bin liraya gelirse ben buradaki lotlarımı satar. Örnek veriyorum, şişe camın üzerine koyarım. Ford'un üzerine koyarım. Ha, C W Enerji örneğin iki yüz lira oldu. iki yüz liradan geri yüz on liraya düştü mesela. yüz on beş liraya, yüz yirmi liraya düştü. O zaman ben C W Enerji'den tekrar alım yaparım kademeli bir şekilde. Yani küçük küçük biriktiririm. Çünkü her firmanın, her hissenin bir değeri var arkadaşlar. Yani C W Enerji'de özellikle daha önce de bahsetmiştim. Radyo programlarında Sayın Altan Erkekliydi sanırım. Reklam programlarında, reklamlarında sesiyle bize kendisini hatırlatıyordu. C W Enerji güzel bir firma diye düşünüyoruz arkadaşlar. Tabii ki bize gelen sorularda işte nasıl güvenebiliyorsun? Arkadaşlar daha bilançolarını görmedik. Daha yeni halka arz oluyor. Gidişata hep beraber bakacağız. Biz de sizin gibi amatörüz. Yani muhakkak güven güvenmeme durumu söz konusu. Bakın şurada benim portföyüm var. Benim, benim takip ettiğim hisselerim var. Ford, Şişecam, Vesbe, Sasa, Hektaş, Kontrolmatik, İsdemir, T A V Havalimanları, Astor. Astor, Europower, Green Türk Tarım. Şu üçü hemen hemen yeni halka arz oldu. Astor'u saymazsak. E diğerlerine kim diyebilir ki bunların geçmişinde şöyle şöyle şeyler olmadı? Kim diyebilir ki bu hisseler iyi hisseler değil? Kim diyebilir bana Ford'a kötü hisse? Bakın tarihi zirvesinden altı yüz yirmi liradan, altı yüz otuz liradan beş yüz otuz liraya geri düştü. Şimdi vay efendim soygunculuk yapıyorlar, vay efendim küçük yatırımcının elindeki parayı arıyorlar diyebilir miyiz? Bir sene önce yüz elli liraydı ya. Şurası neresi? yüz elli altı lira. Ağustos iki bin yirmi bir arkadaşlar. Hatta daha da şöyle gidelim. yüz kırk bir lira, yüz otuz sekiz lira Ekim iki bin yirmi bir.
Yani bu, bu kağıda kim kötü diyebilir bu hisseye? Ford Otosan, Ford Türkiye. Kim kötü diyebilir? Daha az önce televizyonda reklamlarını gördüm. E-Transit elektrikli ticari araçların yollarda diyerek reklamlar başladı arkadaşlar. Tamam, belki bir Astor kadar, Gesan kadar, belki bir Kontrolmatik kadar, Sasa kadar on liradan birdenbire yüz elli liralara, iki yüz liralara gelecek bir şirket değil, bir hisse değil. Ama kademeli olarak adımları sağlam olarak atan Ford Otosan diyoruz, Ford diyoruz arkadaşlar. Alırsın Ford, olursun Lord demişler. Değil mi? O yüzden fazla heyecan yapmadan, fazla yüklü bir şekilde tanımadığımız, bilmediğimiz hisselere girmeden, örnek veriyorum Astor'u ben hatırlıyorum. Halka arzdan almıştım sanırım bin beş yüz iki bin liralık, üç bin liralık bir dağıtım olmuştu. Şu otuz liralarda ekleme yaptım arkadaşlar. Satmadım. otuz liralarda ekleme yaptım. Yani bakın şurada on üç, on iki, on üç liralarda halka arz oldu. otuz liralarda ekleme yaptım. Tarihi zirvesi olan altmış sekiz lirada satmadım. Döndüm geldim. Şu elli dört liralarda ben de Astor'dan çıktım. Ta ki düşüş şu kırk beş kırk altılara geldi. Buralarda tekrar kademeli alım yapmaya başladım. Bunlar yatırım tavsiyesi değil ama Astor'a ben güveniyorum. Astor güzel bir şirket, güzel bir firma. Transistör büyük sanayi tipi transistörler, transformatörler üretiyorlar. İhracat yapıyorlar. Ve şu Astor'dan benim beklentim büyük ihtimal şuradan, şu çizgiyi de bir türlü atamıyorum ama şuradan şöyle bir, ya öyle bir, ya şöyle bir, ya şuraya gelecek tekrar böyle bir yukarı gidiş şöyle olacak. Yani bunun devamı bu arkadaşlar. Astor diyorsunuz, yani kademeli bir şekilde alıp beklemek her şeyin başlangıcı. Tabii ki çok girmemek lazım. Örnek veriyoruz yine. on bin liranız mı var? Atın biner T L. bin beş yüz lira mı oldu Vesbe? Satın üç yüz lirasını. Ford geride mi kaldı? Ford'un üstüne koyun. Yani bu orada sizin toplu olarak on bin liranız olduğunu düşünün. Bugün on bin liranız on bir bin lira olur. Yarın dokuz bin beş yüz liraya düşer. Öbür gün on dört bin liraya çıkar. Yani bu yatırımdır. Uzun vadede, inanın uzun vadede şöyle bir şey diyelim. Mesela Ford Dedik ki uzun vade. Az önce söylediğimiz gibi yüz elli liralarda on bin liralık Ford aldığınızı düşünün arkadaşlar. Şurada. Şu an kaç lira? beş yüz elli lira. dört katı gitmiş. on bin liranız oldu size kırk bin lira. Ha diyeceksiniz ki evet enflasyon var. Evet. Ev alsaydık şöyle olacaktı. Araba alsaydık böyle olacaktı. Şöyle olacaktı. Böyle olacaktı. Olacaktı arkadaşlar. Onu da yapın. Onu da yapın. on bin liraya ev alabiliyorsanız, on bin liraya araba alıyorsanız buyurun alın. Ama benim on bin liram var. Gidip altına dolara koymak istemiyorum. Ben bir şirkete ortak olmak istiyorum. Kademeli bir şekilde biriktirmek istiyorum. Bugün on bin liram var. Yarın üç yüz lira koyacağım üstüne. Öbür gün bin lira koyacağım. Öbür gün param yok elli lira koyacağım diyorsanız kademeli bir şekilde Ford, Şişecam, Vesbe, Sasa bunları biriktirin arkadaşlar. Eregli, ya bu firmalar şu an tarihi diplerinde, bakın İsdemir'e bakın. Tarihi zirveden elli dört liradan yirmi dokuz liraya iki yüz günlük ortalamanın da altına düştü. Yani bu fiyatlar kaçırılmayacak fiyatlar. Açık söylüyorum, ben İsdemir'i çocuklarım için, geleceği için biriktiriyorum. Asla satmadım, satmayacağım. Ben şuradan kırk liradan da aldım. kırk dört liradan da aldım. Yalan yok, elli dört elli beş liralardan almadım. Ama kırk liradan aldığımı hatırlıyorum. Bakın geri düştü ama ben şurada da aldım, yirmi iki lirada da aldım. O zaman yüz lira param vardı, yüz liralık aldım. Şuradayken üç yüz lira param vardı, üç yüz liralık aldım. Evet arkadaşlar, neyle başladık, neyle gidiyoruz? C W Enerji halka arz talep dağıtımı ne yazık ki henüz gerçekleşmedi. Tam olarak rakamları bilmiyoruz. Kime ne kadar düştü bilmiyoruz ama tahminimiz on beş on altı lot dağıtım gerçekleşecek. bin beş yüz lirayla iki bin T L arasındaki bir dağıtım gerçekleşecek. Tahmin ediyoruz ki pazartesi akşam saatlerinde sonuçlanır veya en geç salı günü akşam saatlerinde işlem gününde sonuçlanır. Perşembe veya cuma günü de arkadaşlar artık C W Enerji işleme başlar diye düşünüyoruz. C W Enerji tıpkı Europower gibi beklentimiz sekiz ila on tavan arası. C W Enerji'de de aynı beklentimiz var. Green Türk Tarım'da altı yedi tavanda bozmasını bekliyoruz arkadaşlar. Enerji firmaları, enerji hisseleri bugünlerde daha iyi bir gidişat gösteriyorlar. Umarız güzel haberlerimizi, güzel bilgileri buradan sizlerle paylaşmaya devam ederiz. Tekrar ediyoruz, tekrar ediyoruz, tekrar ediyoruz.
Biz de sizin gibiyiz. Biz de uzun vade kademeli alım yapmaya çalışan kişileriz arkadaşlar. Ben bir buçuk iki yıldır borsadayım. Kademeli alım yapıyorum. Tabii ki ben de hatalar yaptım. Yukarıdan sattım, geri aşağıdan almaya çalıştım. Olmadı. Yukarıdan geri aldım. Olmuyor arkadaşlar. Birikimden başka yapacak hiçbir şeyimiz yok. Örnek veriyorum size. Astor. Yahu sen şurada otuz liralarda ekleme yaptıysan otuzdan altmış altıya böyle bir anda gelen bir hissede artık bir zahmet biraz çıkış yap. Yani biraz satış yap. En azından yarısını sat. Şuraya geldi mi bir daha al. Bu şirkete çok güveniyorsan. Bakın ben de düşünüyorum ki bu şirket kırk dört liraları görür tekrar. Bakın şuraya iğne atmış. Diyorum ki kendi kafamda. Yani kırk kırk beş arasına düşerse ben tekrar alırım diyorum. Dayanamadım. kırk altı kırk yedilerde aldım ben. Ama az aldım. Düşerse biraz daha alırım dedim. Düşmedi. Yükselişe geçti. Bakın tekrar düşüşe başladı. Yükseldikten sonra. Gelecek haftada eğer seçim arifesinde, örnek veriyorum kendi düşüncem, seçim arifesinde şu hisseler düşmeye devam ederse ben alım yapacağım arkadaşlar. Az az da olsa alım yapacağım. Yatırım tavsiyesi değildir. Benim tavsiyelerimi göz önünde bulundurmayın ama şu Ford'u şu fiyattan bir daha bulamayız. Şişe camı bu fiyattan bir daha bulamayız arkadaşlar. Şu düşüşe bakar mısınız? Resmen şelale olmuş. iki yüz günlük ortalamaya gelmiş. Pazartesi günü bu yukarıda olacak. Yani bu iki artı iki dört. Bu yukarıda olacak. Şişe cam bu fiyata düşemez arkadaşlar. Düşmemesi gerekiyor. Geçmişine bakın. Kaç defa düşmüş. iki yüz günlük ortalamaya kaç defa gelmiş. Bir bakalım. Bakın biz şurada birazcık şunu da kullanmayı pek beceremiyoruz ya. Bir şurada birazcık yanaşmış, yaklaşmış. O da hiç değmemiş bile. iki yüz günlük ortalamaya Mart iki bin yirmi iki. Ondan sonra bayağı bir geçmişte. Bakın. Şuraya bakın. Burada biraz yaklaşmış. Ekim iki bin yirmi bir. Şurada biraz yaklaşmış. Burası tarih kaç? Temmuz iki bin yirmi bir. İşte buyurun. Mart iki bin yirmi bir, iki bin yirmi iki, iki bin yirmi üç, iki yıl önce iki yüz günlük ortalamanın altına sarkmış. Bir gün hemen geri toparlamış. Görüyor musunuz? Tekrar yüz günlük ortalamaya gelmiş. E şimdi ne olacak? E şimdi de aynısı olacak arkadaşlar. iki yüz günlük ortalamanın altında kalamaz şişe cam diyorsunuz.
Dünyanın ikinci büyük cam üreticisi. Medarı iftarımız. Umarız öyle olacak arkadaşlar. Umarız burada kanalımızda tekrar sizinle buluşuruz. Bakın şişe cam böyle oldu. Bakın Astor şöyle olacak. Bakın Europower böyle oldu. C W Enerji böyle oldu diyerek sizlerle konuşacağız inşallah arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. C W Enerji ile ilgili bugün yarın bir açıklama, bir güzel haber bekliyoruz. iki bin T L'lik dağıtım güzel olacaktır diye düşünüyoruz arkadaşlar.